Maşallah. Gel buraya. Evet avcı dostlar. Bugün alabalığa geldik. Bakalım bakalım nasibimize ne çıkacak. Şu anda yemimizi takıyoruz. Evet, karşıdan da bir yeşil baş ördek gidiyor öte öte. Gitsin bakalım. Bize nasibimize ne çıkacak bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Bismillah. Hadi bıraktık. Oh, hemen bir vuruş aldık. Haydi bakalım. Sağdaki oltamızı dip attık. Herhangi bir pembe yem taktık. Bakalım ona vuran yok. Şimdi buna taktık. Attık. Bu da şamandıralı. Aha. Evet. Güzel bir alış. Güzel bir ala. Maşallah. Dur sakin, sakin, sakin. Hı. Ay maşallah. Sakin. Güzel. Ala bakalım. Gel bakalım ala gel. Güzel. Oltanın birini koparmış. Birini de koparacak. Bakalım ben diğeri ağzında mı? Yok. Onu koparmış. Onu koparmış. Buna da niyetleniyor. Şöyle koyalım bakalım. Heh. Maşallah. Evet, elimizi de silelim güzelce. Evet. Oltanın birini koparmış. Dolayısıyla o oltadan misinasından kurtulalım. Tek iğne olarak devam edelim. Ta ki tek iğne de koparıncaya kadar devam edelim bakalım. Hemen yeni yemimizi takıyoruz.
Çok güzel. Maşallahı var. Hemen atar atmaz bir vuruş aldık. Çok güzel. Bakalım bakalım. Böyle olursa güzel olacak. Şu soldaki oltamıza daha yem takmaya fırsatım olmadı. Bak görüyorsunuz. Hemen vurdu maşallah. Evet. Böyle alabalık çalıştığı zaman ikinci oltayı fırsatınız bile olmuyor. Evet, götürüyor. Haydi be. Aldıramadık. Bakalım bakalım. İyi götürmüştü ama ağızlayamadı. Geri bıraktı. Ağzında somuruyor. Hah, maşallah angıtlar da gidiyor. Mübarekler. Bugün maşallah var. İnşallah güzel olacak. Çünkü hemen çalıştı. Fırsat verirse soldaki oltama da yem takmayı düşünüyorum ama mübarek fırsat vermiyor. Az verdi gibi. Şimdilik vurmuyor. Ben o yüzden şöyle diğer oltama da bir yem takayım. Hazır fırsatını bulmuşken. Allah. Bunu da böyle bir şekilde kullanıyoruz. Ah, vurdu. Ya. Anlaşılan biz tek olta çalışacağız bugün. Çünkü mübarek fırsat vermiyor. Ah, gene götürdü. Mübarek fırsat vermiyor ki bir olta atalım. Şimdi oltamızı götürecek. Gerisi değildi. Haydi bismillah. Biz hemen diğer oltamızı bir çekelim hele. Ona düştü, gezdiriyor diye düşünüyordum ama geri mi bıraktı acaba? Yok, bırakmamış. Yine bir ala. Güzel bir ala. Maşallah. Haydi bismillah. Diyelim, bir daha atalım.
Diğer oltamızın yemi zannedersem gitti. Vuruş yok. Güzel. Buna bir vuruş oldu. Bir vuruş daha. Haydi bakalım. Evet, götürüyor şimdi. Ama ağızlamıyor. Ağzında alıyor, sağa sola götürüyor. Hı. Evet, güzel bir vuruş. Aldık. Hı. Güzel. Güzel bir ala daha. Avcı dostlar. Gel bakalım buraya. Maşallah var. Gelin bakalım, gelin. Hemen yememizi tazeleyelim. Güzel. Soluk aldırmıyor. Çok güzel. Maşallah var. Böyle olursa süper olacak inşallah. Evet avcı dostlar. Hadi bismillah. Tekrar yolladık oltamızı bakalım. Ya müthiş. Şuna bak maşallah. Müthiş bir balık var ya. Maşallah maşallah. Hı hı. Güzel güzel güzel. Gökkuşağı. Maşallah. Atar atmaz. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ya avcı dostlar. Demeye gerek yok. Her avcının rüyası bu ya. Her balıkçının diyeyim rüyası bu. At çek, at çek, maşallah şuna bakın. Maşallah maşallah. Diyelim de nazar değmesin. Müthiş bir balık var. Müthiş vuruşlar alıyoruz.
Güzel bir vuruş aldık ama vuruyor ama alamadı daha ağzına. Haydi bakalım götür. Götür senin olsun, sen de benim ol. Haydi bakalım. Ah. Evet. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Eline sağlık. Çok güzelsin. Maşallah.